Biz ayrıldık.
Haydar ne görüyorsun oğlum rüyanda lan?
Bir şey söylesene Chat.
He? Şşş.
Aa, bu kötü gününde ben seni hiç yalnız bırakır mıyım bir tanem?
Haydar.
Kesin saçma.
Küçük baba.
Herkes size bakıyor. Tek bir olay istemiyorum, anladınız mı?
Oğlum o çamaşır sepetinden de vazgeçmedin ya. Helal olsun sana lan.
Sakın ha.
Vallahi billahi çok kendine münhasır bir kedisin Haydar ya.
Ben seni kurtarmaya çalışıyorum. Her şeyi batırma.
Oğlum biz sana kulübe almadık mı Haygusum? Yatacak kalkacak yer almadık mı? Geliyorsun geliyorsun o sepetin içinde yatıyorsun ya. Ne kıymetli sepetin varmış be kardeşim ya. Hayret bir şey ya.
Bununla mı kurtaracaksın beni?
Kime konuşuyorum oğlum?
Ben senin daha fazla rezil olmaman için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Vay.
Bir dakika. Siz anlaştınız.
Haydar. Gel bakayım. Gel bir mama vereyim sana ben babam. Mamacı. Psst, tavuk vereceğim gel. Ciğer var gel. Gel tavuk ciğeri gel oğlum benim gel. Gel babaannene gidelim gel Haydar. Psst, psst, psst. Bak burada ne varmış bak. Gel. Gel burada ne var? Lan oğlum. Küstük mü? He? Çok ayıp ama. Çok ayıp ama öyle babaya küsülmez. Babaya öyle küsülmez. Güzel kedim benim. Bakayım bir sana ben. Oh Allah'ım. Yastık oğlan bu. Paşam benim. <laughs> Bakayım patilere. Patilere bir bakayım. Bakayım bir. Evet. Elimdeki tırmalama izleri. Kedisi olanlar bilir bu işi. Değil mi oğlum? Normalde kediler patilerini tutturmazlar arkadaşlar. Eğer size güveniyorsa, saygı duyuyorsa, seviyorsa patilerini ancak o şekilde tutabilirsiniz. Başka türlü zor yani. Çok zor. Kolay kolay bu pati kısmını sevdirmez kediler. İmkansız bir şey yani.
Bizim Haydar'la ikimizin arasındaki doğan dostluğun, güvenin işareti. Zamanla siz de kazanırsınız inşallah. Kedi besleyen arkadaşlar bilir bunu. Şu pati hareketini kolay kolay tutturamazsınız. Mümkün değil. İmkansız yani. Değil mi babam? Oğlum benim hadi inşallah inşallah. Aman da aman aman da aman aman. Orucun ikinci etabına başladı Haydar. Of of of. Oyun saatinde değil oğlum, yorma kendini. Yorma. Yorma kendini. Ver elini bakayım bana. Ver. Dur oğlum, saldırıya niye geçiyorsun? Niye geçiyorsun lan saldırıya? He? Şuraya bir yat bakayım bir. Yat da bir boyun ölçüsünü bir alalım. <laughs> Oğlum vallahi dalacak. Aha daldı. Oh, çok fenasın. Bak arka ayakla da itiyor ha. Çok fena bu oğlan var ya. Oo, bildiğiniz gibi değil bu böyle. Çok yaramaz bu. Sadece babaannenin yanında böyle gidiyor. Yüz buluyor ondan. Seviyor o bunu böyle. Oynama oynama yok Hazar. Bütün tırmalamalar benim. Bütün saldırılar bana ait. Biz bunu hak edecek ne yaptık Haydar? İlla bir dalayım diyorsun yani. Alışkanlık yaptı babacığım diyorsun yani. Fakat yaz geldi, bu işleri yapma oğlum. Şortunla kısa kolluyla oturuyoruz yani, Allah esirgiye. 2 sene önce bir daldı bize zaten, mahvetti bizi. Neredeyse hastanelik oluyorduk. 4-5 günde kendimize zor geldik. Gene koklama şu otu ya, bırak. Ot çöp arkadaş ya. <laughs> Ne otumuş anasını sattığımın otu ya. Verelim mi nane? Nereye kokluyorsun oğlum sen? Allah Allah. Al gel burada burada gel. Dur.
Evet, tekniği öğrendiniz arkadaşlar. Siz de kedinize aynısını yapabilirsiniz. Bahsettiğim ot şu işte. Itırlı, naneli bir bitki yani, öyle zararlı bir bitki değil. Haydar tabii kaptırmıyor hemen. Saldırıya geçiyor bana karşı. Biraz da karabiber ekelim Haydar yahnisine. <laughs> Ver oğlum şu tabi. Ver. O benim. <laughs> Bununla böyle saatlerce oynadığını görebilirsiniz yani. Şurada da var bak, şurada da var. Dur oğlum, ot vereceğiz lan, dur, ot çöp. Bunlar yiyip tutacak. Burada bırakmıyor Haydar, bunları yiyor arkadaşlar. Korktun mu? Çok da ötleksin ha. Ötlek. Of. <laughs> Hak ettim ama, hak ettim. Adamın elinden oyuncağını alıyor. Alınır mı o? Oynuyor zaten, ne güzel işte. Salak salak hareketler yapıyoruz biz de ya. Maşallah maşallah. Şu sevimliliği size göstereyim arkadaşlar ya. Yok böyle bir mutluluk ya. Azıcık bir şey şöyle döküyor. Adam kendinden geçti. Oho! Hey yavrum hey. <laughs> Ay, ay. Oğlum bitti lan. Yeter lan, kapağı yiyeceksin lan. Ha. Ha, şurada da biraz kalmış. Şurada da var azıcık ha.
ATV'deki hocaya bir soralım. Kedi nanesi kedi orucunu bozuyor mu diye. He? Nasıl olsa herkes bir sürü lüzumsuz soru soruyor. Aklına eseni soruyor herkes. Utanma yok, arlanma yok. Biz de soralım bari. He? Hocaya sor söylesin. <laughs> Aslanım benim. Bakayım bir bakayım bir bakayım ya. Lan yaladın bitirdin lan yeter. Kerata. Haydar Bey, şuradan bizim numaramızı görüyorlar, arıyorlar ama biz videolarda zaten numaramızı veriyoruz ya. Gerek yok yani. İlla oraya 2 saat bakmanıza gerek yok. Söylüyoruz zaten her seferinde biz WhatsApp numaramızı, şeyimizi. Arkadaşlar çok fazla Instagram hesabı isteyeniniz var. Aşırı şekilde. Ya, TikTok'tan isteyen var abi, TikTok'ta var mı sayfanız vesaire. Birileri yapıyor bizim adımıza galiba. Gördüm geçen gün. Tabii bunlar telif işi olan işler. Ama Instagram hesabımız, kendi Instagram hesabımda bir şeyler koyuyorum. Ben çok fazla bir şey paylaşmıyorum ama Haydar'a özel bayramdan sonra bir Instagram hesabı açıp orada da videolarını mixleyip müzik eşliğinde daha hoş bir şekilde getirip daha komik sahnelerini yayınlayacağız. Sevenler için inşallah. O da ayrı bir çaba, özenti gerektiriyor da. Yani ayrı bir olay o da. Boş vakti olan insan için. Gerçi şu aralar bayağı boş vaktimiz var. Yapsak olacak yani. Sevenlere gelsin inşallah. Sıkıntısız şöyle. Zor günlerde gülerek, eğlenerek geçirelim hayatımızı. Zaten yeterince zor hayat. Hiç olmazsa az da olsa şöyle sevimli canlarla beraber mutlu olmasını bilelim. Değil mi benim güzel gözlü oğlum? Aman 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 yedin mi sen? Bakayım bir tabağında bir şey kaldı mı? Ha? Baba vermiyorsun gene. Tırmalamalara devam. Bak şurada azıcık bir ot kalmış. Ah. Şurada da var bir parça kalmış galiba. Arkadaşlar jiletçi zannetmeyin. Bunlar hep Haydar'ın eseri. Yani yapacak bir şey yok. Gülü seven dikenine katlanacak. Haydar da böyle seviyor beni. Ne yapayım yani? Haydar beni arkadaşı gibi gördüğü için böyle hep oyunu da benimle oynadığı için bazen dozunu kaçırıyor. Elimiz kolumuz çıplak oluyor. Böyle dalıyor bize, farkına varmıyor. Hani istem dışı yapıyor yani.
Kalk lan koca kafalı. Kalk. Oy oy oy, mutluluk sarhoşu şu anda. <laughs> Al. Al şu tabağını, çanağını bir yala bakayım. Oh. Doydun mu? İyi hadi afiyet olsun bakalım. Allah'ım. Çok tatlısın çok. Koca kafalı portakal cücüğü seni. Bakayım bir balım sana. Bakayım bir Haydar'ım. Yeter artık oğlum. Yeter artık ya. Yeter. Baydım vallahi, bayıldım ya. Oo, video da çok uzun olmuş. Arkadaşlar ya bizim abone sayısı aynı yerde sayıyor 6 aydır. Habire bu işte bir terslik var yani. Bizim şu anda 100 bini falan çok rahat sollamış olmamız lazımdı. Hala 56 binlerde falan geziyoruz. 57 bini zor göreceğiz galiba. 56.900'de miyiz? Öyle bir şeydeyiz. Abone olmayan arkadaşlarımızdan ricamız lütfen abone olun. Mutlaka yorum yapın. Bekliyoruz yorumlarınızı, iyi veya kötü. Like'larınızı zaten bekliyoruz Haydar'ımıza. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah.